Hoş geldiniz. Abi hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Abi hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Abi sağ ol. Hoş geldin. Sağ ol. Abi hoş geldin. Hoş geldin abi. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Abi hoş geldin. Hayırlı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şöyle gelin. Teyzem hoş geldiniz. Sağ olun. Hocam hoş geldin. Ne yaptınız? Beni çok mutlu ettin. Sağ olun. Tamam şöyle geçeyim. Sağ ol abi. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Abi hoş geldin. Öpeceğim seni. Hayırlı olsun. Sağ olun abi. Çok teşekkür ederim. Dayı hoş geldin. Eyvallah. Hayırlı uğurlu. Sağ ol dayı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Abi hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Seyit abim ayrı bir kucakladı.
Teşekkür ederim abi. Dayı hoş geldin.
Evet. Geçmiş dönem ilçe başkanları, geçmiş dönem belediye başkanlığı görevinde bulunmuş Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız, kıymetli Ereğlili hemşerilerim, partimizin çok kıymetli üyeleri, emekçi basın mensuplarımız, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşunun çok kıymetli başkanları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bildiği üzere 14 Mayıs günü yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçim sürecine girmiş bulunuyoruz. Bu sürece aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşü diyebiliriz arkadaşlar.
Hep birlikte omuz omuza, el ele sokaklarda mücadele edecek ve iktidarımızın son 100 metresini hep birlikte koşacağız. Sizlerin desteğiyle hep birlikte başaracağız, birleşe birleşe kazanacağız. Açıklamasını yapacak olan Halil Ercan Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Ereğli halkının bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi sıra bizde. Görev bizde ve Ereğlili bir vekil gönderebilmek için tüm inancımızla mücadele edeceğiz. Kıymetli hemşerilerim, sizlerin desteğine bugün daha fazla ihtiyacımız var. Bir kişiyi daha kazanmakla başlayacak her şey. Aday adaylarımızın her biri bizim için çok kıymetlidir. Şimdi sözü aday adaylığını açıklayacak olan Sayın Halil Ercan'a veriyorum. Partimize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, kıymetli eşi Saniye Ercan'ı da sahneye alalım birlikte.
Sayın İlçe Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sayın İlçe Başkanım, değerli partimizin ilçe yönetimi, çok değerli Kadın Kolları Başkanımız, çok değerli Gençlik Kolları Başkanımız, partimizin belediye meclis üyeleri ve basınımızın güzide temsilcileri, bugün milletvekilliği aday adaylığıma gelen hanımefendiler, beyler, dostlarım, arkadaşlarım, gönüldaşlarım, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Sözlerime başlamadan önce bugün önemli bir gün. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitler Anma Günü. Bu vatan için canlarını feda etmiş şehitlerimizi minnetle, şükranla anıyorum. Mekanları cennet olsun diyorum. Hepimizin Çanakkale Zaferi'ni kutluyorum. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta bir deprem felaketi yaşadık ülke olarak. Bu deprem felaketinde hayatlarını kaybeden yurttaşlarıma mekanları cennet olsun diyorum. Bu depremi yaşayan tüm yurttaşlarıma geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Kendimden bahsedeceğim. 1978 yılında Ereğli'de dünyaya geldim. İlk orta ve lise eğitimimi Ereğli'de tamamladım. Daha sonra üniversite eğitiminden sonra 2004 yılında Ereğli'ye geldim ve iş hayatına başladım. Tabii yaptığım, az sonra anlatacağım bütün çalışmalarımda en büyük destekçim ailem ve kıymetli müstakbel eşim Mimar Saniye Ercan Hanımefendi ile evlendim ve 3 çocuk sahibiyim. Bu bağlamda sizlerin huzurunda eşime ve aileme çok teşekkür ediyorum. 2004 yılında iş hayatına başladım. Babamın ismiyle Salimoğulları İnşaat Şirketimle proje, müteahhitlik gibi birçok iş yaptım. Daha sonra doğalgaz dönüşümü ve ısıtma sistemleriyle ilgili Ereğli'de yaklaşık 5000 meskene, takribi 12.000 vatandaşıma onurlu, şerefli şekilde hizmet ettim. Yaptığım her işte tek gayem oldu, insanları mutlu etmek, düzgün iş yapmak ve aldığım paranın hakkını vermek oldu. Daha sonra bu işlerden sonra dershanelerin kapatılma süreci ve özel liselerin kapatılması noktasında özel kolejler durum ortaya çıktı. Ereğli'de Allah'a şükürler olsun 3 tane kolejin yapımı bana nasip oldu. Tabii ki bir kolejin yönetim kurulu başkanlığı gibi bir şerefli, onurlu bir iş nasip oldu. Hep imrenirdim. İskenderun'da, Hatay'da, orada burada okullar yaparken özel okullar sahiplerine imrenir. Ne kadar onurlu bir iş yapıyorlar dediğim noktada Allah bunu bana nasip etti. Bu bağlamda çok onurluyum ve gururluyum. Okul yapmak bir hapishane kapatmaktır sözü her zaman benimsediğim söz. Biz Ereğli'de şahsım ve şirketim olarak 3 tane okul yaptık. Ve benim için çok önemli, çok anlamlı yaptığım işlerden birisi de organize sanayi bölgesinde gençliğimize hitap edecek, gençliğimize iş ve meslek öğretecek, ahlaklı bir gelecek nesil yetiştirecek mesleki bir lise yaptım. Mesleki lisede 500-600 tane gencimiz meslek öğreniyor. Tabii ki buradaki bunu bahsetmemdeki sebep geçen yıl ilk mezunlarını verdi ve bir çocuğumuzun durum paylaşımı beni o kadar duygulandırdı ve onurlandırdı ki anlatayım size. İlk aldığı maaşı masanın üstüne yatırmış.
Ve şunu yazmış. Hayatımda hiç bu kadar param olmamıştı. Geleceğe artık güvenle ve huzurla bakıyorum. Artık çok umutluyum. Bu okulu yapanlardan, öğretmenlerimden, müdürlerimden Allah razı olsun. Onları çok seviyorum demiş. Bundan daha öte bir onur, bundan daha öte bir gurur var mı? Gençlerin umudu olmak, gençlere güven vermek kadar. Daha sonra Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin iki tane fakültesini yapmak nasip oldu. Değerli Ereğli hemşerimiz Mustafa Özşenol Bey ile beraber onun finansmanıyla iki fakülte yapmak, veterinerlik ve ziraat fakültesini yapmak bana nasip oldu. Ve şu anda okullar açıldı. Bundan daha onurlu, gururlu bir durum var mı? Sizlere soruyorum. 19 yıllık iş hayatımda organize sanayi bölgesine birçok fabrikanın gelmesi için öncülük ettim. Ve bu fabrikaların birçoğunun yapımı noktasında, inşaat müteahhitliği noktasında bana nasip oldu. Şimdi fabrikaların çoğunu gezerken, dolaşırken tabii ki inşaat bittikten sonra oradaki birçok hemşerimize referans olduk. Orada çalışmaya başladılar. Ve gezerken şunu söylüyorlar. Halil abi, Allah senden razı olsun, sayende iş imkanı bulduk diyorlar. Bundan daha öte onur gurur var mı sizlere soruyorum. İnsanların hayatına dokunmak kadar güzel bir şey var mı? Ereğli'de hiçbir şeye kayıtsız kalmadım. İki tane köylülerimize anaokulu yaptırdım. Bunları hediye ettim. Ve devletimin de bana iki isim hediyesi oldu. Biliyorsunuz 2 yıl içerisinde, bir yıl içerisinde anne ve babamı kaybettim. Anne babamın isminin bir ömür yaşayacağı bir binayı yapmak ve o ismi orada yıllarca kalmasını sağlayacak şekilde devletim bana o binanın isim hakkını bana hediye etti. Buradan da çok onurluyum, gururluyum. Buradan da çok teşekkür ediyorum. Ereğli Spor, gençlik denildiği noktada hiçbir zaman kayıtsız kalmadım. Burada medyadan gelen arkadaşlar hepsi şahittir. Hiçbir gün gençliğin olduğu bir noktada hayır demedim. Her zaman gençliğin olduğu, sporun olduğu noktada varım dedim. Kayıtsız kalmadım. Bu zamana kadar büroma gelip benden yardım isteyen, fikir, düşünce isteyen insanlara sen kimsin, etnik kökenin kim, hangi partilisin, nerelisin diye sormadan gücümün yettiğince yardım etmeye, gücümün yettiğince destek olmaya çalıştım.
Ve hayatımda en anlamlı, onurla şerefle her zaman anlattığım 2004 yılında bu partiye üye olup 2009 yılıyla 2018 yılı arasında iki dönem bu partinin belediye meclis üyeliği gibi bir onurlu şerefli görevi yerine getirdim. 2018-2019 yılında Cumhuriyet Partisi'nin ilk Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak Konya'da partimizi temsil ettim. Siyaset her zaman bir hizmet sanatıdır diye düşündüm. Siyaset, Kenan Akpınar başkanımızın dediği gibi bir güreş değildir. Yıkasın, yıkılasın. Atletizm değildir, geçip geçilesin düşüncesiyle siyaset yapmadım. Siyaset toplum faydasına yapılır diyerek meclis üyeliklerim döneminde yapılan her iyi şeye evet dedim, destek oldum ve Ereğli adına kazanımlar sağlanmasını düşündüm ve onu sağladım. Vatandaş Halil Ercan olarak benim yaptıklarım, yapacaklarımın teminatı. Vatandaş olarak yaptım bunları. Peki bu kadar işin gücün varken neden siyaset Halil Ercan? 4 şirket, 250 çalışanın varken neden siyaset? Ne işin var siyasette diyen çok kişi oldu. Tabii ki binlerce insanda artık yeter, İş adamlığı yeter, artık senin Ereğli'de siyasette olman gerektiği noktasında aday aday olmaya karar verdim. Bu şehrin sorunlarına çare olmak için aday aday oldum. Bu şehirde kadınlarımız gecenin 10'unda 11'inde tir tir titreyerek Karaman'a veya bölgedeki birçok ile çalışmaya gidiyor. 2 saat gidiyor, 2 saatte de geri dönüyor. Neredeyse mesai saatinin yarısı kadar ömrü yolda geçiyor. Kışın duyuyoruz, kaza olmuş, şu kadar yaralı, şu kadar ölü, bunun acısını yaşıyoruz. Şimdi soruyorum, Türkiye'nin her yerinden gelip Sümerbank dokuma fabrikasında çalışan insanlar varken, Ereğli'de işsizlik yokken şimdi bu neden oldu? Bu Ereğli'ye reva mı? İnsanlar nişanlanıyor gençler. Ya da evleniyor, çoluk çocuk sahibi oluyor, işsiz kalıyor. Üçüncü, dördüncü organizeler yapıp bu insanlara iş imkanı sağlamamak bu kadar mı zor? Sizlere soruyorum. Zor mu bu kadar? Bu Ereğli'nin işsiz insanlarına reva mı?
İnsanlarımız hastanede günlerce sıra bekliyor. Ve birçok arkadaşımız son zamanlarda kalp krizi geçiriyor. Günde 20-30 sefer yapıldığı bir noktada Konya insanlarımız yolda ölüyor. Geçen bir abimiz kalp krizi geçirdi ve şunu söyledi. Halil kardeşim, 25 yıl önce Ereğli Devlet Hastanesi'nde babamı kaybetmiştim kalp rahatsızlığıyla. Ben de aynı rahatsızlığı yaşadım. Gördüğüm şu dedi. Hastanenin fiziki yapısı değişmiş ama hastanenin işlevsel hiçbir şey değişmemiş. Aynı yapıda duruyor. 36 ilden büyük dediğimiz, bununla övündüğümüz Ereğli'ye bu reva mı arkadaşlar? Ereğli'de hep deriz ki birlik beraberlik. Ben ne zaman bu mikrofonu elime aldımsa, hangi ortamda, hangi düzende konuştuysam hep birlik beraberlikten bahsettim. Ben Ereğli'de işte bu birlik beraberliği sağlama noktasında, insanları bir masa etrafında toplama noktasında aday aday oldum. Şimdi Ereğli'de herkese sorulduğunda Ereğli sahipsiz. Doğru mu arkadaşlar? Ereğli sahipsiz. Herkes Ereğli sahipsiz sorulduğunda.
Ereğli'nin hakkı yeniyor. Başkan Ereğli'nin hakkı
İşte bu Ereğli'ye sahip olmak için aday aday oldum. Eğer Allah bana adaylığı nasip eder, tabii ki önce hakkın, sonra siz halkımın teveccühü ve genel merkezimizin vereceği karar noktasında seçilebilecek bir sıradan adaylığım noktası olur ise, bundan sonra kadınlarımız gecenin ayazında 4 saat o yollara gitmeyecek. 5-10 dakikada fabrikalarına ulaşıp 5-10 dakikada evlerine ulaşacaklar ve o 4-5 saatlik süreyi evlatlarıyla, aileleriyle geçirecekler. Kapı kapı dolaşıp iş arayan gençlerimiz, umut bağlayan gençlerimiz, 3. 4. organize gıda ihtisas alanları yapılacak benim milletvekilliğimde. Hiç kimse iş aramayacak, iş tercih edecek bu memlekette. Benim Allah nasip eder milletvekilliğimde Ereğli'de sağlıkla ilgili hiçbir sorun kalmayacak. Ambulanslar Konya'ya gitmeyecek. Bölgedeki yakın köylerimizdeki sadece insanlar Ereğli Devlet Hastanesi'ne gelecek ve tedavi olacak burada. 36 ilden büyük bu ilçemize bunların hepsi gerçekleşecek. Ve her şeyden öte bu memlekette hangi siyasi parti temsilcisi olursa olsun, STK'lar kim olursa olsun, hangi düşünceyle olursa olsun, muhtarlar hangi düşünceyle olursa olsun, herkesi bir masa etrafına oturtacağım ve Ereğli'nin nasıl sorunları çözülür bunu birlik beraberlikle yapacağım. Ben burada gönüllere talibim milletvekili aday adaylığım noktasında. Sizlere kısaca anlattıklarım noktasında ben Ankara'dan bir sıra sözü veya herhangi bir milletvekili adaylığı sırası noktasında bir söz almadım. Ben önce Hakk'a sonra sizlere güvendim. Allah nasip eder, vekil olursam gelecek yarınlar adına, gelecek nesiller adına, geleceğe güvenle bakan gençler, huzurlu bir Ereğli, mutlu insanlar gayem olacak inşallah. Ve sözlerimi şairimiz dediği gibi, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yaşayacağız. Kendimi önce Allah'a, sonra sizlere emanet ediyorum. Buraya gelip beni onurlandırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ali abi, Ereğli il olacak mı il?
Şunu söyleyeyim, Kemal abi bir şey söyledi. İnşallah bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum, aday adayı olan arkadaşlarıma. İnşallah Ereğli'nin milletvekili ve CHP'nin iktidarında Ereğli kesinlikle il olacak, bunu herkes bilir.
Bir dakika, 85, 85, 85. Ali abi, ben buradayım, sallıyorum bak buradayım.
Hepiniz heyecanımı da mazur görün. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bize bir daha yaşatmayın. Çok rica ediyorum Sayın Başkanım.
Dur abi. Burada duralım gelsin. Abi yarın yanında. Fark etmez. Buraya görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun. Bunlar iyi. Sağ olun. Sağ olun. Partide olacak dediler de onlar. Tamam. Adaylık olursa dediler öyle yapalım. Abi görüşürüz. Abim çok teşekkür ederim. Sağ ol. İbrahim abi çok teşekkür ederim. Sağ ol abi. Abi afiyet olsun. Afiyet olsun. Tatlı alın. Tatlı alın. Çok teşekkür ederim ablam. Dayı hoş geldin. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ablam teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz abi. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar tatlı alın bak, tatlı tatlı.
Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldin. Ramazan abi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Canın sağ olsun. Var mı? Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Sağ olasın. Sultanım çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşürüz. Görüşürüz kardeşim. Sağ olasın. Dayı çok sağ ol. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Dayım. Nasılsın dayıcığım? Nasılsın? Hayırlısı olsun inşallah. Abim şeref. Çok teşekkür ederim. Bıyıklarını iyi çek bıyıklarını. Sağ ol. Selam söyleyin o zaman. Görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Abi var mı emriniz? Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun. Seyit abi çok teşekkür ederim. Sağ ol abi. Çok sağ ol.
Tamam.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Sağ olun. Çok teşekkür ederim abi. Ayağına sağlık. Sağ olun. Sağ olun. Var var var. Çok sağ ol. Ali abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol. Bülent Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Gidiyorum. Gidiyorum. Sağ ol. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Nasıl abi? Abi görüşürüz. Abi görüşürüz. Abi sağ ol abi.
Başarılar diliyorum. Ya şimdi o heyecan büyük başarının dalgası, biliyor musun?
Sağ ol abi.
O heyecan olmadığı yerde hiçbir şey olmaz sevgili kardeşim.
Çok sağ ol.
Süper.
Sağ ol. Sağ ol.
Yolun açık olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Açacağım.
Ablam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Abi çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sana yakışır. Sağ ol. Hoş geldin. Nasılsın? Sağ ol. Ayağınıza sağlık.
Yolumuz, yolumuz, yolumuz. Oğlum benim. Yolumuz.
Sağ ol. Sağ ol ablam benim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. İnşallah. İnşallah. Ablacığım çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ ol. Abi sağ ol. Saygılar. Hoş geldin. Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Bir sürü var.
Çok sağ ol. Ablacığım çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hayırlı olsun. Çok sağ ol.